Dayı çocuğu zora sokmayın dayı, ona da kızıyorlar. Dayı o çocuğu zora sokmayın bak, ona da kızıyorlar.
23 Mart 2007 Tugay'da Acemi Yemin Töreni uçuşları olacak. Uçuş öncesi
Beni mi çekiyorsun abi?
Uçuş öncesi çekimlerimiz, askerlerimiz ve asker aileleriyle birlikte burada heyecanla yemin törenini bekliyorlar.
Cengiz Ahmet. Anlaşıldı 8 6 5. Gelecekler törenden sonra.
Kalktı. Hangisi kalktı?
Gel. Gel.
Ben bir tane kalktı.
Onu kimse fark etmiyor.
Bu bir kanatlı dediğimiz değil mi?
Evet, Cem başarılı bir uçuşun arkasından malzemelerini topluyor. Evet Cem Bey, başarılı bir uçuş yaptınız. Tebrik ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir şeyler konuşarsanız bir röportaj alabiliriz.
Hava güzel. Her şey güzel, insanlar güzel. Hava gittikçe sertleşiyor ama belki arkadaşlar uçmayabilir. Yer rüzgarı yok gibi. Ama yarın 10 metre üstünde var. Zaten büyük bayrakta gösteriyor.
Güzel bir uçuştu. Hafif darbeli ama güzeldi.
Biraz tutunmaya çalıştınız, oralarda dolaştınız.
O kadar güzel bir tepe ki biz bir şey yapmadık. O tuttu bizi.
Evet, çok güzel bir...
Yani rüzgarı karşımıza aldık, bekledik biraz şey yap diye ama daha fazla kalalım diye. Sonuçta indik. Çok şükür.
Çok güzel.
Sağ ol.